Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir açıklama videosu çekiyorum. Neden uzun zamandır yokum ve video az geliyor? Arkadaşlar yeni okula geçtim. Ben böyle bir yerlere açma konusunda biraz şeyim yani, böyle zor alışıyorum bir yerlere. Uyum sağlamaya çalıştım. Ödevler vardı, sınavlar. Üst üste geldi. Deneme sınavları falan da var. Tüm okulun beraber girdiği sınavlar. Onlara çalıştım. Ben İstanbul'un öbür ucunda, okul öbür ucunda. Ben Tuzla'da oturuyorum. Okul Pendik'te. Gidip geliyoruz. Geç kaldığımız da oluyor. Bir 10 dakika, 20 dakika derse geç kaldıklarım da oluyor. Çok da ödev veriyorlar. O yüzden ödev yani video vaktim kalmıyor. Ama bu kanalı bıraktığım ya da sattığım falan anlamına falan gelmiyor. Bir de enerjik olmayabilirim çünkü okula geliyorum saç başta dağınık. Ve kendime çeki düzen veremiyorum. Uyku şeylerim de bozuldu. Sınav var, çalışıyorum. Ödevler de çok. Proje ödevleri falan. 9'da 10'da yatar çocuk 11, 11, 12, 1 gibi yatıyor. Yani siz böyle bir durumda video çekebilir miydiniz? Kanala vakit ayırabilir miydiniz? Hayır. Konu da bulamıyorum, içerik. Ama merak etmeyin, şu an böyle cansız falan göründüğüme yakında 15 tatili yakın böyle ödevlerin az olduğu zaman da sizlerle buluşacağım. O halde görüşmek üzere.